Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya uddeti inde şiddeti ve ya gavthi inde kurbeti uhrusni bi'aynikelleti la tenam ve knufni biruknikellezi la yuram varhamni biqudretike aley fela ehliku ve ente racai. Allahümme inneke ekberu ve ecellu ve akderu mimma ahafu ve ahzeru. Allahümme bike edra'u aduvvi fi nahri ve estaizu bike min şerrih. Allahümme ahyini sa'iden ve emitni şehiden birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme inni es'eluke emnen ve imanen ve selameten ve islamen ve rizkan ve ginen ve mağfireten la tugadiru zenben. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel iffete vel gina. Ya hayra men nudiye fe ecab ve ya hayra men du'iye festecab ve ya hayra men ubide fe ethab. Ya celise kulli mütevahhidin ma'ak ve ya enise kulli mütekarribin yahlu bik ve ya menil keramu min sıfetil ef'alih vel kerimu min ecelli esmaih. E'izni ve ecirni ya Kerim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey dar zamanlarımda dayanağım, muzdarip hallerimde sığınağım olan Allah'ım, uyku gibi arizi hallerden münezzeh görüp gözetmenle beni de gözetiver. Yıkılıp yok olması söz konusu olmayan desteğinle beni de koruyup kollayıver. Hakkımdaki tasarruf sadece sana aittir. Bana rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Rabbim, ümit kaynağım sen iken nasıl helake maruz kalırım ben? Büyük sen, kadri yüce yine sensin. Benim korkup çekindiğim şeylerin hepsinin dizginleri senin kudret elindedir. Ancak senin kudretine dayanarak düşmanlık besleyenleri def edebilirim. Onların şerrinden sana sığınıyorum Allah'ım.
Ey merhameti, merhametlerin en üstünü olan Allah'ım, rahmetine dehalet ediyorum. Beni bahtiyar olarak yaşat ve şehit olarak ruhumu kabzeyle. Ey yüceler yücesi Allah'ım, senden emn-ü iman, selametü İslam, rızk-u gına ve arkada affedilmedik büyük küçük hiçbir günah bırakmayan bir mağfiret dileniyorum. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve göz tokluğu, gönül zenginliği dileniyorum. Ey nida edildiğinde en güzel şekilde icabet eden, huzurunda yalvarıp yakarıldığında en layık surette cevap veren, kullarının ibadetlerini asla zayi etmeyen ve onlara en güzel şekilde mukabelede bulunan, yalnız kaldığında dergahına sığınmak ve dünyanın fani yüzünü terk edip kendisine yakın olmak isteyen kullarına en güzel celisü enis olan, en güzel sıfatlarından biri kerem, en yüce esmasından biri kerim olan yüceler yücesi. Ey keremi sonsuz kerim, ne olur bu çaresiz kulunu sıyanetine al ve muhafaza eyle. Allah'ım, beni cehennem ateşinden koru. Hayırlı kullarının sohbetleriyle rızıklandır ve kıyamet gününde ebrar arasında haşreyle. Hiç şüphe yok ki sen bir vahidu kahhar, bir melikü cebbar ve bir azizu gaffarsın. Allah'ım, senin hifz-ü sıyanetine dehalet ediyorum. Beni sıyanet buyur. Himayene ilticada bulunuyorum. Beni himaye eyle. Rahmetini diliyorum. Bana rahmetinle muamele eyle. Yardımını talep ediyorum. Yardımını üzerimden eksik etme. Kurtarmanı diliyorum. Dünyada ve ukbada her türlü ceza ve azaptan beni azade eyle. Nusretine sığınıyorum Rabbim. Beni nusretinle teyit eyle. Rızkına ihtiyacımı arz ediyorum. Üzerimdeki rızkını itmam buyur.
İrşat ve yol göstericiliğine sığınıyorum. Beni irşat et ve bana en doğru yolu göster. Koruyup kollamanı diliyorum. Beni kusur ve günahlardan koru. Hidayetin için yalvarıyorum Rabbim. Beni her yolun en doğrusuna hidayet buyur. Senin her şeyime kafi geleceğini huzurunda ikrar ediyorum. Beni başkalarına muhtaç bırakma. Rahmetini gözlüyorum Rabbim. Beni rahmetine gark eyle. Tevbemi kabul buyuracağın ümidini taşıyorum. Ne olur tevbemi kabul buyur. Ve mağfiretini dileniyorum. Bütün günahlarımı mağfiret edip yarlığa. Şüphesiz o günahları senden başka bağışlayacak hiçbir kimse ve hiçbir merci yoktur. Ey masiyet kendisine zarar veremeyen, kullarını bağışlama hazinelerinden bir şey eksik etmeyen Ulu Allah'ım, o sana zarar vermeyen masiyeti benden de affeyle ve hazinelerinden bir şey eksiltmeyen o mağfireti bana da lütfeyle. Sen mevhibe ve rahmeti bol Vehhab-ı Rahimsin. Efendimiz Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselama ve aline kıyamet gününe kadar çokça salat ve selam eyle. Kimden kime olursa olsun bütün hamd ve senalar sadece sana racidir Allah'ım. Ne olur Rabbim, bizlerin de dualarımıza kabul mührünü vuruver Allah'ım. Sana açılan ellerimizi huzuru ilahinden boş çevirme ne olur Rabbim. Ya men la tedurrukel ma'siyeh ve la tunqisukel mağfirah. İğfir li ma la yadurruk ve heb li ma la yunqisuk. İnneke vehhabun rahim. Ve salli ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sellim teslimen kethiran ila yevmiddin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.